Herkes gençtir.
Ekranları karşısında bizleri takip eden siz kıymetli izleyenlerimiz, Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti, hidayeti ve inayeti hepimizin üzerine olsun diyoruz. Yine bir İnanan Genç programıyla daha sizlerle birlikteyiz kıymetli izleyenler. Her hafta olduğu gibi İnanan Genç'in faaliyetlerini, çalışmalarını, projelerini burada bu ekranlarda sizlere sunmaya çalışıyoruz. Tabii programımıza başlarken de bir son dakika haberimizi de sizlere söyleyelim. 17.49'da Kahramanmaraş'ın Çağlayancerit ilçesinde 4.9 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Yaklaşık 10 dakika önce o bölgedeki kardeşlerimize buradan tekrar geçmiş olsun dileklerimizi iletmiş olalım. Rabbim bir daha böyle afetler göstermesin diye dualarımızı yineleyelim inşallah. Ve tabii ki stüdyomuzun konuğu yurt dışı saha sorumlumuz Süleyman Uslu hocamız bizlerle birlikte. Kıymetli hocam, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Layık olduğumuzdan layığız inşallah.
Rabbim iyiliğinizi ve hamdınızı arttırsın inşallah.
Amin inşallah cümlemizin.
Tabii depremler durmuyor, artçı sarsıntılar devam ediyor bölgelerde ve sizler de o bölgedeki kardeşlerimize yardım seferberliğini devam ettiriyorsunuz. O da durmuyor çok şükür. Yine bu hafta bölgedeydiniz. Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman, Gaziantep, Gölbaşı o bölgelerde yine insani yardım ve Ramazan ayı öncesinde bir kumanya dağıtımı gerçekleştirdiniz. Bununla alakalı biraz değinelim, konuşalım. Neler yaptınız, nasıl geçti, şu an şartlar ne durumda?
Evet kıymetli hocam, Allah Teala razı olsun inşallah. Elhamdülillah sizin de buyurduğunuz gibi deprem bölgesinde yaklaşık 3-4 günlük bir seferimiz oldu. Gaziantep'teki bizim lojistik depomuz var malum. Oraya bir tır gıda paketi, gıda kolisi sevkiyatımız oldu. Ve oradan da işte Kahramanmaraş'ın ilçelerinden, hatta bugün deprem olan yer Çağlayancerit de dahil, efendime söyleyeyim Adıyaman Gölbaşı, efendime söyleyeyim buralarda efendime söyleyeyim ihtiyaç sahibi kardeşlerimize gıda kolilerimizi ulaştırdık.
Çağlayancerit, evet.
Oradan Hatay bölgesine geçtik. Hatay bölgesinde yine oradaki Hassa, Kırıkhan, Payas derken oradaki kardeşlerimizin de bir nebze de olsa ihtiyacı olan gıda ihtiyacını temin etmeye çalıştık hamdolsun. Bunun yanında aynı zamanda nakdi yardımlarımız oldu oradaki kardeşlerimize. Nakdi yardımlar dağıtımımızı gerçekleştirdik. Allah'a sonsuz şükürler olsun. Tabii ki elhamdülillah biz orada insanların, işte insanlarımızın Her türlü ihtiyacı hususunda yani sadece maddeyle bitmiyor, yemekle bitmiyor. Ve özellikle bilmiyorum gösterilir mi ama Kur'an-ı Kerim ihtiyacı öyle bir özlem duyulmuş ki bir ihtiyar amcamız şükür kavuşturana diyerekten Kur'an-ı Kerim alıp öpüp başına koyup efendime söyleyeyim o kadar heyecanla Kur'an-ı Kerim'le alması gerçekten duygulu bir andı. Orada Kur'an-ı Kerim hediyelerimiz oldu.
Manevi anlamda bir özlem, bir hasret de var. Çünkü o boşluk oluştu içimizde.
Tabii ki Hassa ilçesindeydi o özellikle bu amcamızı buradan da hürmet ediyoruz kendisine. Camilere zaten var olanı yok gibi yıkılmış, içine giremiyorlar. Varsa da efendime söyleyeyim büyük hasarlı durumda. Evler yıkılmış, evlerine giremiyorlar ama Kur'an özlemleri var. Ve bu kardeşlerimiz de işte ellerine Kur'an-ı Kerim'i görünce çok heyecanlı bir durumla karşı karşıya geldiler. El alıp el başına koyup öpmesi, sevmesi, mutlu olması daha bir ayrıca bir mutluluk verdi bize. Elhamdülillah. Yani tabiri caizse oradaki yavrularımızı sevindirmek veyahut da işte 7'den 70'e herkesi mutlu edebilmek için elimizden gelen 4 günlük, 5 günlük bir sefer zarfı, zaman zarfı içerisinde bunu yapabildik hamdolsun. Tabii ki bu bugünle sınırlı değil. İnşallah kıymetli izleyenlerimiz bizlere destek verdiği müddetçe biz de onların elleri olmaya, oradaki sahadaki elleri olmaya devam edeceğiz. Ve oradaki kardeşlerimize bu hediyeleri iletmiş olacağız inşallah.
Vakit yaraları sarma vakti. Hep birlikte sarmaya çalışacağız.
Evet.
Tabii bu yapılan projenin ve kampanyanın bir diğer özelliği de Ramazan ayı öncesi olması hasebiyle oradaki depremzede vatandaşlarımızın Ramazan ayı içerisinde ihtiyaç duyabilecekleri bir yardım kolisi içeriği, değil mi?
İnşallah. Yani sadece Ramazan ayı değil kıymetli hocam. Malum şu anda kimse kendi evine giremiyor. Var olanlar giremiyor veya yıkılmış efendime söyleyeyim veya efendime söyleyeyim ağır hasarlı. Dolayısıyla bugünden itibaren kullanmaya devam ediyorlar. Yani bugün için değil. Bugün eline aldı, bugünden itibaren kullanmaya devam edecek. İşte Ramazan ayı boyunca da inşallah devam edecek. Yani bu ihtiyacı yani mecbur yani kullanmaya. Sadece Ramazan öncesi değil, bugünden itibaren alıp devam edecek. İnşallah biz Ramazan'a bir daha yetiştireceğiz dedik inşallah kardeşlerimize. Çünkü tabii çünkü şöyle aşevlerimiz var, Allah razı olsun.
Temel gıda maddeleri var çünkü.
Ama çadırlarda işte ki herkes kendi evinde düşünmek lazım. Bir tablotta bir şey yemekle efendime söyleyeyim bir kendi evinde pişirdiği yemeğin lezzeti farklı oluyor.
Dolayısıyla çadırında işte ufak bir tenceresinde kendi şeyinde pişirdiği zaman onun lezzeti daha farklı oluyor. Dolayısıyla oradaki kardeşlerimiz bunu hemen kullanabilecekler inşallah. O şekilde her türlü ihtiyaca cevap verilecek işte. Yağ, salçası, efendime söyleyeyim kuru veya efendime söyleyeyim diğer gıdaları, yani çorbaydı, buna benzer bakliyat, evet.
Bakliyat ya, evet.
O şeyleri anında kullanabilecekleri şekilde gıda paketlerimiz oldu ve çok da memnun oldular. Çok da dualarını, ya o duaların içerisinde gerçekten bulunmayı, bulunanlara gıpta etmek lazım. Çünkü hayır sahipleri o duaların içerisinde bulundular. Mutlu ettiler. Gerçekten çok sevinçliydiler. Sevinçliydik. Biz de mutlu olduk onlarla beraber. Çünkü bir yardıma, bir şeye muhtaç bir insan, bir kardeşimizi mutlu ediyorsunuz ve sevindiriyorsunuz. Rabbim razı olsun diyoruz.
Allah razı olsun. Buradan bugün size söylemedim, konuşmadık. Dün bir amcamız aradı Hatay'dan.
Evet.
Sizlerin iletmiş olduğu bir yardım kolisinin üzerindeki numaradan bizlere ulaşmış. Çok teşekkür ediyor. Çok Allah razı olsun diyor. Telefonda ağlıyor, dua ediyor ve şu ifadeyi kullandı.
Evet.
Bizler de bu zamana kadar hep veren eldik. Rabbim bir daha göstermesin, yine devam edelim ama ilk defa sizler aracılığıyla böyle bir yardım kumanyası aldık. Ve alan elin ne demek olduğunu biz burada gördük.
Evet.
Ve bu bizim iştiyakımızı, hevesimizi daha da fazla arttırdı. Bundan sonra veren el olmaya gayret edeceğiz. Dünyanın neresinde bir ihtiyaç sahibi varsa bizler de onların yaşadığı o mağduriyet duygusunu hissetmeye çalışacağız diye telefonla böyle bir ifade kullandı. Hakikaten bugün varız, yarın ne olacağımız belli değil. Bu depremde bunu çok çok daha iyi bir şekilde anladık. Ve hakikaten birlik, beraberlik olma zamanı ve olduk da olmaya da devam ediyoruz. İzleyenlerimiz vasıtasıyla.
Yani onu en iyi sahada görüyorsunuz zaten kıymetli hocam. Yani şöyle bir durum düşünün yani. Altınızda 1,5 milyonluk, 2 milyonluk arabayla gelmişsiniz. Bir gıda kolisi paketi alabilmek için. Hiçbir şeyiniz kalmamış ama bir arabanız kalmış. Eviniz varmış, yıkılmış. Paranız varmış, evin içinde kalmış.
İşiniz varmış, yok olmuş, evet.
İşiniz varmış, yok olmuş. Ama bir altınızdaki bir araba kalmış. Düşünün yani maddesel olarak çok yüksekteydiniz ama artık şu anda herkes eşit durumda. Ama işte o konuma gelmişsiniz. Ve hatta bir abimizle görüştük. Gerçekten çok duygulandım. İşte 8 tane dükkanım, 16 tane dairem vardı. Şimdi hiçbir şeyim yok. Yemek sırası bekliyorum. Yani bu konuma gelmişiz. Bugün varken bizler paylaşacağız ki yok olanların, işte o zaman anlayacağız işte.
Evet.
Varken bizler paylaşacağız ki yok olan kardeşlerimizin duasının içerisinde yer alacağız. Neuzubillah, Allah'a sığınırız. Allah'ım o duruma kimseyi düşürmesin. Oldu ki düştük. Düştüğümüz zaman da birileri bizim elimizden böyle tutacak inşallah.
İnşallah. Buradan bir kez daha hatırlatmamızı yapmış olalım. İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu olarak gönüllülerimiz ve yardımsever, hayırsever kardeşlerimizle birlikte deprem bölgesinde çalışmalarımıza devam ediyoruz. Ramazan ayı boyunca da yine kumanya dağıtımlarımız, temel gıda maddeleri ve hijyen malzemeleri dağıtımlarımız devam ediyor olacak. Aynı zamanda sıcak yemek desteklerimiz devam ediyor olacak. Bu ve bu gibi çalışmalara destek olmak isterseniz bizlere iletişim adreslerimizden ulaşabilirsiniz. 0212 925 20 27 ve 0545 423 50 20 nolu telefonlardan bizleri arayarak çağrı merkezimizdeki arkadaşlardan detaylı bilgiler edinebilirsiniz. Ve aynı zamanda İnanan Genç kimdir, ne yapıyor, ne yapmaktadır faaliyetler hakkında da www.inanangenç.com web sitemizi ziyaret ederek de bağışlarınızı gerçekleştirebilir ve yapılan faaliyetlerden haberdar olabilirsiniz kıymetli izleyenler. Gün birlik vakti, vakit iyilik vakti. İnşallah bu vakitlerde, bu zamanlarda ki Ramazan-ı Şerif ayı yaklaşıyor. Hayırların en bol yapıldığı ve birlik beraberliğin sağlanmaya çalışıldığı bir ayda inşallah kardeşlerimizden ellerimizi kesmeyelim. Yardımlarımızı uzatmaya devam edelim diyelim. Ve tabii ki İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu olarak birçok alanda faaliyetler hız kesmeden devam ediyor. Süleyman Hocam, bunlardan yine bizim elimizi bırakmadığımız Afrika'daki kardeşlerimiz, Afrika'daki ilim talebelerimiz, yoksul ailelerimiz, öğrencilerimiz, yetim kardeşlerimiz. Bunlara yönelik çalışmalarımız nedir, ne olacak? Bunlar hakkında bir bilgi alalım sizden.
Evet kıymetli hocam. Malum her Müslümanın bildiği bir şey var. İnnemel müminune ihvetün. Ancak ve ancak müminler kardeştir.
Evet.
Dolayısıyla Afrika'daki kardeşlerimiz gerçekten çok muhtaç. Yani belki de ömründe görmedikleri şeyi, hatta zaman zaman söylüyoruz. Bizim ilgilendiğimiz, sahiplendiğimiz, her türlü ihtiyacını karşıladığımız Kur'an kursumuz var orada. O kursumuzun 70 yaşındaki idarecisi, alimi Muhammed hocamız şunu söylemişti. İlk Ramazan-ı Şerif'te orada iftar verdiğimizde ben 70 yaşına geldim. İlk defa böyle bir Ramazan-ı Şerif yaşadık. Talebelerimizle dolu dolu güzel bir ikramla beraber Ramazan-ı Şerif yaşadık.
Dolayısıyla ilk defa 3 sene önce yaşadılar ama 3 senedir de şimdi devam ediyorlar. Ama bu sadece Ramazan'da değil, senenin 365 günü eğer bizler ellerimizi oralardan çeksek bu kardeşlerimiz bir yemek katığıyla beraber bir öğününü geçirecek, bir iftarını edecek. Yani birçoğu belki de yemek de bulamayacak. İşte kuru bir şeylerin ezmesiyle beraber, ne bileyim mısır ezmesi veya başka bir şeyle onlarla vaktini geçirecek ki buna siz de şahitsiniz, gördünüz. Oradaki kardeşlerimizin en azından diyoruz biz bu Ramazan ayında da inşallah mutat devam ettirdiğimiz iftarını devam ettirelim istiyoruz.
İftar kampanyaları, evet.
İftar programımız oradaki mahalleyle beraber her gün 300 kişilik iftarımız olacak inşallah yine. 300 kişiye oradaki zaten 180-200 taneye yakın talebemiz var. Mahalleye de işte komşu da bize de düşer. Bizde düşüyor, komşuya da düşüyor. Dolayısıyla o mahalledeki insanlara yemeklerin kokusu gidiyor. Onlar da faydalansın diye dağıtıyoruz. Orada dağıtım da yapıyoruz. 300 kişilik günlük yemek ikramımız olacak Ramazan ayı boyunca. Ki burada Türkiye'mizde kıymetli izleyicilerimize çok iş düşüyor. Kıymetli kardeşler, elhamdülillah Türkiye'mizde bir şekilde döndürüyoruz. Ama oradaki kardeşlerimiz de bu konuda sahip çıkalım istiyoruz.
İnşallah.
Bu iftar olanımız
Bununla ilgili konuşmaya devam edeceğiz. Ama hazırlamış olduğumuz iftarla ilgili bir VTR'miz var. Önce onu bir izleyelim. İftarlarımız nasıl yapılıyor? Ne çeşit iftarlar veriliyor? Nasıl bir coşku oluşuyor? Onlarla ilgili izledikten sonra konuşmamıza devam edelim.
tabii ki. Kur'an medresemizdeyiz. Mahalle eşrafımızla birlikte beraber takriben burada 500-600 kişilik bir iftarımız olacak. Talebelerimiz toparlanmaya başladılar. Buradan da şöyle yavaş yavaş sofralarımızın hazırlandığı alana doğru yürüyoruz inşallah. Kıymetli kardeşler, burada hayat şartları çok zor. Şu anda hazırlanma aşamasında sofralarımız. Ne var bugün burada? 6-7 çeşit yemek çeşidimiz var. Bunlardan sadece 3 tanesi bakın et yemeği, salatasından, karpuzundan. Zannediyorum bu da tatlı türü bir şey. Sizlerin vesilesiyle, sizlerin desteğiyle inşallah bizler burada bu kardeşlerimize tabiri caizse ziyafet veriyoruz. Rabbim kabul eylesin. Emin olun burada bu kardeşler belki de mübarek gün ve gecelerde bu kadar çeşidi görebiliyorlar. O da sizlerin vesilesiyle. Bugün burada bu iftara vesile olan siz kardeşlerimize de evinize, hanenize, evlatlarınıza, eşlerinize, işlerinize Rabbim sağanak sağanak rahmet yağdırsın inşallah.
Evet kıymetli izleyenler, Ramazan-ı Şerif ayı boyunca kıymetli Süleyman hocamız Afrika'da bölgede olacak ve oradaki iftar organizasyonlarını organize edecek, çalışmalarını organize edecek. Bu sebeple her gün orada bizi bekleyen kardeşlerimiz ve üstlenmiş olduğumuz kardeşlerimize yemekler ve iftar sofraları kurulacak. Bir kişinin iftar bedeli 50 TL. Sizler de bu çalışmalara destek olmak için iletişim numaralarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Adınızı yazdırabilirsiniz. Ve ilk günlerde sizlerin de bir kişilik iftar sofraları bölgelerde kurulabilir diye buradan hatırlatmamızı yapmış olalım kıymetli izleyenler. Ramazan-ı Şerif ayı boyunca 30 gün boyunca bölgelerde, Türkiye'de, Afrika'da, Asya'da, Afganistan'da iftar sofralarımız kuruluyor olacak. Kıymetli hocam, bildiğim kadarıyla salı günü yolcusunuz.
İnşallah.
Afrika'ya gidiyorsunuz.
İnşallah.
Ve 30 gün boyunca oradaki iftarları organize edeceksiniz.
İnşallah.
Bizden ne bekliyorsunuz?
Ben başta <clears throat> hiçbir şey maneviyatsız olmuyor. Dua istiyorum herkesten.
Allah razı olsun.
Çünkü şahsım için istiyorum özellikle duayı. Çünkü Türkiye'de şu anda belki 15-20 derece bir sıcaklık var ama Afrika'da gittiğimiz zaman 45-50 derece bir sıcaklığın içerisinde Ramazan-ı Şerif geçirmeye çalışacağız. Özellikle dua istiyoruz ki oradaki Ramazan-ı Şerif'imizi sağ salim ve Ramazan orucumuzu zedelemeden yapalım. Çünkü ağır bir şartların ortasına gidiyoruz. İkincisi kıymetli kardeşler, elhamdülillah sizlerin sahadaki eliniz olacağız inşallah. Rabbim nasip ederse ve sizlerin göndermiş olduğunuz iftar, su kuyusu, bayramlık kıyafet, Kur'an-ı Kerim hediyeleri, gıda hediyeleri oradaki kardeşlerimize bizatihi orada ellerimizle ulaştıracağız. Bizi bilenler biliyor, bilmeyenler de lütfen öğrensinler inşallah. Niye öğrensinler? Biz bir kıyafet hediyesi bile etseniz veya bir günlük iftar bile verseniz hepsinin günlük videosunu sizlere çekip ikram ederken, oradaki kardeşimize verirken videosunu çekiyoruz ve sizlere gönderiyoruz. Gerçekten bilenler bu şekilde biliyorlar. Bilmeyenler de lütfen bize destek vererek öğrensinler inşallah. Neden öğrensinler? Çünkü sizlerin orada isimlerini zikrediyor ve orada sizlere dua ediyoruz. Talebelerle biz kendimizi dua ediyoruz. Ki gıyabında edilen dua mutlaka kabuldür buyuruyor Resulullah Efendimiz. Sizlere gıyaben orada dualar ediyoruz. İnşallah kıymetli kardeşler bizleri orada yalnız bırakmayın diyoruz inşallah.
İnşallah Allah razı olsun. Elimizden geldiği kadar destek vermeye çalışacağız. Muhtemelen bu sizinle yapacağımız Ramazan öncesindeki son programımız.
Evet, öyle gözüküyor.
İnşallah zaman zaman içerisinde diğer programlarımıza sizlere bağlanmaya da çalışacağız.
Detaylı bilgiler edineceğiz ve sizlerin oradaki ihtiyaca yönelik taleplerini buradan ekran başından izleyicilerimize sunacağız, vesile olmaya çalışacağız. Kıymetli izleyenler, dediğimiz gibi İnanan Genç Sosyal Yardımlaşma Platformu Ramazan çalışmalarına başladı. Bu sebeple hem deprem bölgesindeki vatandaşlarımıza hem de Süleyman Uslu hocamız vasıtasıyla Afrika'nın Çad ülkesinde, Orta Afrika'da oradaki sorumluluğumuzda olan ailelerimize ve kardeşlerimize sizlerin göndereceği fitre, zekat, iftar, gıda ve buna benzer temel ihtiyaçları ulaştırmak için seferber olacağız. Bu sebeple desteklerinizi ve dualarınızı bekliyor olacağız. Kıymetli hocam, peki bu senenin sloganı, çıkış maksadı ve Ramazan kapsamında yapılacak faaliyetleri nedir İnanan Genç'in?
Yani şöyle söyleyeyim, Ramazan ayı boyunca biz hep şunu istiyoruz kıymetli hocam, yani bu kardeşlerimiz çamurlu su içmesinler ya. Bir Ramazan için değil, ömürleri boyunca çamurdan su içmesinler ya. Çok özür dileyerek söylüyorum, hep söylüyoruz. Yeminle söylerim, biz lavabomuzu yıkamayacağımız suyla bu insanlar iftar edecek ya. Bunlar bizim kardeşimiz ya. Birazcık empati edilmesini istiyorum kıymetli kardeşler. Birazcık şöyle empati edelim yani. Şöyle düşünelim bir. Yani kendimize layık görmediğimiz bir şeyi oradaki kardeşimize layık görmeyelim. Yani bakın şöyle düşünün kıymetli Müslümanlar, yani gerçekten bir an için var şu anda. Şu anda var, bir dakika sonra hiçbir şeyin yok. Yani belki sen de yoksun, bir dakika sonra hiçbir şeyin yok. Belki evladın yok. Ama ne buyuruyor Resulullah Efendimiz? Az sadaka çok musibet sever. Bu az sadakalarla oradaki kardeşlerimizin en başta istiyorum ben, gerçekten istiyorum. Yani bir su kuyusu, efendime söyleyeyim, su ihtiyacını karşılayabilmek, bir gıdayla ya bir farklı bir şeyle sevindirebilmek. Çünkü alışılmışın dışında bir şey yiyemiyorlar. Yok. Biz gözlerimizle gördük. Ağaç kökünü kurutup efendime söyleyeyim ezip onu yiyen insanları gördük. İşte ne bileyim mısıra benzeri bir şey var, darı var, ezmişler, hamurlandırmışlar, efendime söyleyeyim güneşte kurutup onu yiyen insanları gördük. Dolayısıyla bir çeşitlendirelim Allah rızası için. Kur'an talebeleri gerçekten medreseler orada yetim insanlar, yetim yavrular var, onlarca yetim talebeler var. Bu Kur'an kursları zaten fakirler, insan olarak fakirler. Bu yetimleri nasıl besleyecekler? Kıymetli kardeşler, yetimleri nasıl besleyecekler Allah rızası için? Yeminle söylüyorum, o çocuklar bulamadığı zaman Kur'an talebeleri çıkıp sokakta dilençilik yapıyor.
Ya gönül ne kadar razı olabilir ki yani? Buna gönül ne kadar razı olabilir ki? Razı olamıyoruz. Onun için diyoruz ki ya ne olursa olsun biz gidelim. Türkiye'mizin rahmet, mağfiret sahibi insanı çok diyoruz ya. Gidelim diyoruz biz ya. Nasıl ki Türkiye'mizde deprem bölgesinde bir tane açta açıkta insanımız kalmasın diye mücadele ederse, dünyanın öbür ucunda, Afrika'sında, Asya'sında, Suriye'sinde, aklına gelecek her yerdeki bir Müslüman kardeşimizin de aç ve açıkta kalmasını istemez diyerekten orada olmaya çalışıyoruz. İnşallah bu Ramazan'da da kıymetli kardeşlerimizden istirhamımız odur ki ne olursunuz bu kardeşlerimize bir kere daha güzel bir Ramazan-ı Şerif, yani gerçekten mutlu bir şekilde bitirebilecekleri, her öğünde, her anında, duaların içerisinde var olacağımız bir Ramazan-ı Şerif daha geçirtelim diye inşallah bizler orada olacağız. Kıymetli kardeşlerimizden gerçekten istirhamımız budur. Ne olursunuz bir an önce oradaki kardeşlerimizin en azından bu Ramazan'da da olsa mutluluğa kavuşturalım istiyorum inşallah.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyorum halkımıza. Gerçekten ben buna inanıyorum. Yine orada yüzlerce, binlerce Afrika'sından, Asya'sından niyetimiz 30 bin kişiye, 30 bin kardeşimize günlük 1000 kişiye Türkiye'mizde dahil iftar verebilmek. Rabbim nasip edecek. Biz bunu hep niyetlendik. Rabbim bizi 2 katıyla, 3 katıyla ödüllendirdi. Biz 10 bin kişi dedik, 15 bin oldu. 20 bin dedik, 25 oldu. Bu sene 30 bin kişiye Allah nasip edecek inşallah. Biz 30 bin kişiye aylık olarak Ramazan ayı boyunca iftar vereceğiz inşallah. Öyle diyoruz.
Allah razı olsun. Canı gönülden konuştunuz. Canı gönülden.
Hayır, ben yaşadığım şeyleri konuşuyorum. Gördüğüm şeyleri söylüyorum. Yani gerçekten zaten içimden gelerek konuşuyorum. Kıymetli kardeşler, Allah için söylüyorum. Yani orada kimisi malından, kimisi canından diyorlar ya. Bizim malımızdan yok, canımızdan fedakarlık yapabiliyoruz. Maddi durumu olan, imkanı olan insanlarımızdan da sadece Allah rızası için bir nebze de olsa o kardeşlerimizin elinden tutulmasını istiyorum. Farklı bir şey istemiyoruz. Kendimiz için de bir şey istemiyoruz. Dedik ya, biz kendi imkanlarımız ölçüsünde sadece canımızdan fedakarlık yapabiliyoruz. Rahatımızdan fedakarlık yapabiliyoruz. Türkiye'de 15-20 derece oruç tutacakken Afrika'da 50 derecede, 45 derecede oruca talip oluyoruz. O zorluğa talip oluyoruz. Sadece diyoruz ki kıymetli kardeşler, biz bunlara talibiz. Allah rızası için talibiz. Niye söylüyoruz? Bir şeyler yapılıyor, birileri oraya fedakarlık yapıyor. Sizden de günlük ya bir kardeşimiz, her bir kardeşim çıksa günlük 100 tane iftarı ben sebepleniyorum, ben alıyorum dese, 300 tane iftarı ben alıyorum dese günlük 1000 tane iftara zaten tamamlarız biz rahat bir şekilde. 70 milyon, 80 milyon Türkiye'miz ve dünya çapındaki efendime söylüyorum Türk vatandaşlarımızla beraber 100 milyonluk bir camiayız biz. Günde 1000 tane iftarı karşılayamayacak mıyız? Karşılarız Allah'ın izniyle. Her şeyi yaparız biz Allah'ın izniyle. Yeter ki Bismillah diyelim Allah rızası için.
Ve oradaki kardeşlerimiz elinden tutalım.
40 derece 50 derece sıcaklıktan bahsediyorsunuz ve o kardeşler o sıcaklıkta oruç tutuyorlar. O sıcaklıkta oruç tutmanın faziletini ve oruç tutan birine yapılabilecek en büyük fazileti söyler misiniz?
Ya oradaki onun faziletini ben söyleyemem. Oradaki Allah için yapılacak, yani düşün ya şimdi bir insan yattığı yerde orucunu tutar. Onun bir ayrı derecesi vardır. 25-30 derece, 20 derecede orucunu tutar. Ama bir 50 derecede oruç tutacak ki yani özellikle bizim gibi insanlar, biraz daha yaşı ileride olan insanlar kaçacak, tabiri caizse delik arıyorsun ki sıcakta artık toprak yarılsa da toprağın içine girsem düşüncen oluyor soğuk serinlik alayım diye. Öyle bir düşünce içerisinde bu insanlar efendime söyleyeyim oruç tutuyorlar. Bunun faziletini ben nasıl söyleyebilirim ki? Ki zaten orucun faziletini, her ibadetin bir fazileti söylenmiş ama orucun faziletini sadece ben vereceğim, benim rızam için tutulan orucun faziletini, sevabını ben vereceğim buyurmuş Mevla Teala. Ki bu hayır, örneğin bir oruçluya iftar ettirirse diyor, kim bir oruçluya iftar ettirirse buyuruyor Resulullah Efendimiz, o oruçlunun sevabı kadar sevap kazanır. Düşünebiliyor musun? 50 derece sıcakta bir kardeşimiz Kur'an talebesi, hafızlık okuyan bir talebe iftar ettiriyorsunuz.
Ve su veriyorsunuz öyle.
Su veriyorsunuz, ekmek veriyorsunuz. Efendime söyleyeyim oradaki bir kardeşimize ya bunun karşılığı olsa olsa cennet olur ya.
İnşallah.
Gerçekten olsa olsa ya Allah için yapılan gerçekten olsa olsa cennet olur. Ki mazlumun duası ve iftardan önce nedir? Oruçlunun duası hepsi kabuldür.
Evet.
O oruç iftarını etmeden önce o kardeşlerimizin, o mazlum kardeşlerimizin duasının içerisinde yer almak kadar güzel bir şey var mı?
Geçen seneki yapmış olduğumuz su kuyusu kampanyasında yine Ramazan-ı Şerif ayı öncesinde gidip 45 günde 45 adet su kuyusu çalışmasına imza atmıştık. Yine aynı şekilde Süleyman Uslu hocamız hem tabii ki oradaki iftar çalışmalarını organize edecek ama dediğimiz gibi 40-50 derece sıcaklıktaki bir ülkeden bahsediyoruz ve bu ülkedeki kardeşlerimizin tek bizden talep edebilecekleri şey ise su olur. Ramazan ayı içerisinde iftarlarında açılabilecekleri, yemeklerinde kullanabilecekleri su kuyularına da sebep olalım. Dediğimiz gibi bu Ramazan-ı Şerif ayı çalışmalarımızın sloganı, başlığı ve kampanya adı Vakit İyilik Vakti ve bu kapsamda Türkiye'de kumanya paketleri dağıtıyor olacağız. Afrika'da ve Türkiye'de yine medreselerde iftar sofraları kuruyor olacağız. Devam ediyor olacak. 30 bin kişilik iftar sofraları hazırlayacağız. Aynı zamanda Afrika'da yine gıda dağıtımlarımız devam ediyor olacak. Su kuyusu çalışmalarımız devam ediyor olacak. Hisseli su kuyusu çalışmalarımız devam ediyor olacak.
Bu ve bunun gibi birçok hayra vesile olmaya çalışacağız tabii ki sizler sayesinde. Peki ne yapabiliriz diye sorarsanız bizlerle iletişim adreslerimizden iletişime geçebilirsiniz. 0212 925 20 27 ve 0545 423 50 20 nolu telefonlardan detaylı bilgiler alabilir. Aynı zamanda bağışlarınızı gerçekleştirebilirsiniz ve tabii ki www.inanangenç.com web sitemizi ziyaret ederek de detaylı bilgiler edinebilir ve bağışlarınızı online gerçekleştirebilirsiniz. Çünkü dediğimiz gibi bu Ramazan bizi bekleyenler var. Türkiye'de, Afrika'da, Asya'da ve birçok ülkede bizi bekleyen kardeşlerimiz var. Onların beklentilerini boşa çıkartmayalım diyoruz. Değil mi kıymetli hocam?
İnşallah.
Peki su kuyusu suyla iftar açtırmak için ne yapmamız lazım?
Ve su kuyusu açmaya niyetlenmek lazım ve bize ulaşacaklar kıymetli kardeşlerimiz. Bir su kuyusu bedeli 2000 dolar. Diye ki bir kardeşimiz 2000 dolarlık bir su kuyusu açamam ben. Maddi imkanım yerinde değil. O zaman hisseli kuyularımız var. Hisseli kuyularımıza da 80 kişinin iştirak etmiş olduğu, ortak olmuş olduğu ve kişi başı 500 TL Türk lirası gibi hediyesiyle beraber hissedar olacağı bir su kuyularımız var.
Hediyeyle.
O su kuyularımıza inşallah hissedar olacaklar.
İnşallah.
Ya 500 TL bugün kıymetli kardeşler gerçekten cüzi bir